Doğaç, şimdi sana çok mutlu olacağın bir şey aldık. Hadi aç bir. Bak.
Açayım.
Sen dur, baba açsın, bak bak.
Babacı da annem.
Heh.
Bak efendim, babacı da ondan almıştı.
Acaba ne? Acaba ne? Bir bakalım hadi.
Örümcek adamlı soya. O ne? O ne anne?
Bakalım neymiş?
Bakacağız.
Bakalım.
Bakalım neymiş?
Bakalım.
Neymiş? Bakalım neymiş? Bakalım neymiş?
Anne. Hadi.
Örümcek adam.
Doğaç bak bak.
Hadi anne.
Giyinelim mi? Bak.
Giyinelim.
Şapkasını takalım. Anneye bak. Gel giydireyim ben, gel. Mutlu oldun mu?
Bakalım nasıl olacak?
Bunu biraz büyük de olmuş olabilir. Kıvırırız kolunu. Bunu da yiyelim. Aha, yanlışını giydin oğlum. Ne yanlış oldu. Tamam, bu taraf. Hayır, o değil. O ayağını getir.
Acaba nasıl oldu? Aynaya bakacağız şimdi. Biraz büyük olmuş ama olsun.
Seneye dek.
Doğaç, sen örümcek adam oldun. Heh, onun üstüne koy.
Dur tamam, çekeceğim.
Örümcek adam oldun. Abla seni görünce şaşıracak şimdi, dur. Heh, maskesini de tak babası.
Maskeyi de takalım.
<laughs>
Dur,
Dur, dur.
Dur, olmadı oğlum.
Evimize örümcek adam gelmiş. <laughs> Minik bir örümcek adam. <laughs> Hadi gidelim ablaya. Hadi. Hadi. Gel.
Hadi.
Doğaç, burada aynaya baksana kendine.
Örümcek adam şimdi nereye gidiyor? Masala. Hadi gidelim. Aa, Çakı da şaşırdı seni görünce. Değil mi? Bak. Ah, ne geldi diyor. Hadi gidelim. Hadi. Masala gidiyoruz şimdi. Masal.
Anne.
Ay!
Örümcek adam. Çok güzel o. Anam.
Çakı da geldi.
Ya örümcek adam oldum. Sarılsana bir. Örümcek adam. Ay. Ay.
Çakı dur. Dur.
Ay bu kim? Ay bu kim? Ay ben senden çok korkuyorum. Sen kimsin?
Bu kahraman, kahraman.
Sen kimsin ya?
Örümcek adam.
Örümcek adam mısın sen?
Gelsene kucağıma.
Minik örümcek adam.
Minik örümcek adam.
Örümcek adamı uçuralım mı?
Adam. Oo.
Ya bir şey geliyor.
Hadi ben gireyim artık.
Örümcek adam zıpla. Çık yatağa bakayım.
Zıpla örümcek adam.
Aferin sana. Zıpla.
Doğaç, mutlu oldun mu? Hadi biraz örümcek adam gezsin doğada. Hı. Hadi biraz gezsin bakalım. Doğaç, çok tatlı oldun biliyor musun? Küçük örümcek adam. Hadi biraz dolansın. Oo. <laughs> Doğaç gel. Çok tatlı bir örümcek adamımız var. Evet, çakımız da var. <laughs> Örümcek adam. Bizi bekler misin? Örümcek adamın yardımcısı da var. <laughs> Nasıl bakıyor sana? Hadi eve gidelim. Hadi hoşça kalın yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Örümcek Adam'dan selamlar. Hoşça kalın.